Öncelikle hepinize Sosyal Öğretmenim kanalından merhabalar canlar. Bugün sizlerle birlikte ilk çağda medeniyet havzaları konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde neyi görmüştük? Anadolu medeniyetlerini görmüştük. Onu hangi şekilde kodlamıştık? Demiştik ki Hu, Anadolu'da fil var demiştik. Hu fil ya da fil hu da diyebilirsiniz. Önemli olan diğer medeniyetlere göre ayırt edebilmeniz. Anadolu medeniyetleri ve Mezopotamya medeniyetleri gerçekten çok karıştırılıyor. O yüzden biz bu dersimizde Mezopotamya medeniyetlerini göreceğiz. Onları tek tek kodlayacağız. Dersin sonunda ise bu iki medeniyetin böyle karma karışık bir hale getirilmiş bilgi sorularını çözeceğiz. Umarım bu sorularda sıkıntı yaşamazsınız. Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. Umarım hepsini yapabilirsiniz. Şimdi canlar, derse geçmeden önce hatırlatmam gereken şeyi hemen hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı gerekiyorsa bu videoyu beğenmeyi, hatta altına bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın, olur mu? Bana destek olun. Hemen dersimize geçelim. Mezopotamya medeniyetleri diyoruz. Peki ne bu Mezopotamya? Şimdi canlar, Dicle ve Fırat Nehri arasında kalan bölgeye biz Mezopotamya diyeceğiz. Zaten kelime anlamı olarak mezo orta demek. Literatüre baktığımızda ise iki ırmak arasında kalan bölge demekmiş ya da ülke de denilebiliyor. Fark etmez bu. Sen neyi bileceksin? Mezopotamya Dicle Nehri ve Fırat Nehri arasında kalan bölgedir diyeceksin. Uygarlıklara baktığımızda kodlamayı şu şekilde yapacağız. Tabe diyeceğiz. Anadolu medeniyetlerini nasıl kodlamıştık? Filhu demiştik ya da Hufil demiştik. Bu uygarlıkları ise Sabe şeklinde kodluyoruz. S harfi Sümerlerden başlayacağız. Asurları göreceğiz, Akadları göreceğiz, Babilleri göreceğiz ve Elamları göreceğiz. Harikasın. S harfiyle hemen başlayalım. Sümerler. Mezopotamya'daki ilk şehir devletlerini yani siteleri kurmuşlardır. Nasıl ki günümüzde apartmanların blok blok oluştuğu siteler var. Sümerler'de de aynı şekilde. Ama bunlar bir şehir devleti. Yani sadece birkaç evden oluşmuyor. Kiş, Nippur, Uruk, Ur, Eridu, Lagaş gibi siteler var. Sen bunu ezberleyecek misin? Ezberlemeyeceksin. Bilmen gereken tek şey ne? Mezopotamya'daki ilk şehir devletlerini yani diğer bir ismiyle siteleri kurmuşlardır. Kim kurmuş? Sümerler kurmuş. Muhteşemsin. Devam edelim. Matematik alanlarında 4 işlemi kullanmışlar ve yüzey alan hesaplamaları yapmışlardır. Daireyi 360 dereceye bölmüşlerdir. Senin aklına bu nereden gelecek biliyor musun can öğrenci? Tekerlek, tekerlekten gelecek. Sen zaten ilkokul çağından beri Sümerlerin tekerleği icat ettiğini biliyordun. Düşün, hemen aklına bir tekerlek getir. Hemen ben buraya görselini koydum. Daire şeklinde değil mi? Daire şeklinde. 360 derece değil mi peki daire? Evet, 360 derece. O zaman diyeceksin ki Sümerler tekerleği buldu. O zaman tekerlek daire şeklinde ve 360 derece. Bu sebeple daireyi 360 dereceye bölmüşlerdir diyeceksin. Bak, aradaki bağlantıyı bu şekilde kurabilirsin. Ay yılının temellerini atmışlardır. Sen zaten bunu takvim ve zaman ünitesinden çok net bir şekilde biliyorsun. Ay yılını kim bulmuştu? Sümerler. Güneş yılını kim bulmuştu?
Mısırlılar bulmuştu. Muhteşemsin, doğru cevap verdiğini şu an düşünüyorum ve o şekilde konuşuyorum. İnşallah sen de hatırlamışsındır diyorum. Hemen geçiyorum. Ziggurat adı verilen tapınakları oluşturmuşlardır. Yazıyı bularak tarihi başlatmışlardır. Ben zaten size bu konuyu nerede anlattım? Yazının geçmişten günümüze gelişiyle ilgili bir ders işlemiştik biz sizlerle. Burada detaylı bir şekilde anlatmıştım ama kısa kısa anlatmaya çalışacağım tekrardan. Şimdi canlar, Sümerler dediğim anda aklınıza zaten ziguratlar gelecek. Tamam, buna tapınak diyorlar ama aslında birçok faaliyette kullanılıyor. Mesela en üst katına insanlar çıkıyor, gökyüzünü inceliyor. Bu sefer diyorlar ki burası rasathane, yani bir gözlem evi. İşte orta kata iniyorlar, okul olarak kullanılıyor, tapınak olarak kullanılıyor. Aşağıya iniyorlar, depo olarak kullanılıyor. İşte tam da bu aşağıda yazı bulunuyor. Yani aşağıda bulunmuyor da mantığı şu şekilde düşünün. Depolara o dönemlerde insanlar ürettikleri mal ya da işte ürünleri getiriyorlar. Burada kayıt tutan kişiler var. Düşünün ki işte Hayriye, Huriye, Fatma, Ayşe bunların hepsi mal getirmiş. Ne yapacak? Yanına işaret koymayacak mı? Koyacak. Bir süre sonra bu arada bu işaretlerin hepsi ne oluyor? Karışık bir hale gelmeye başlıyor. Sonra önlem alamadıkları için ne yapacaklar? Yazıyı bulacaklar. Yazıyı bularak tarihi başlatmışlardır diyeceğiz. Neden tarihi başlatmışlardır diyoruz? Çünkü yazının icadından önceki döneme tarih öncesi dönem diyorduk. Yazının icadından sonraki döneme tarihi devirler diyorduk. Muhteşemsin. Aklına direkt buradan gelebilir. Ziguratların en alt katında depolarda kaynaklanan ihtiyaçtan dolayı yazı bulunmuştur diyeceksin. Biz bu yazının ismine ne diyorduk? Çivi yazısı diyorduk. Çünkü yazıyı yazarken kullandıkları kalemler, daha doğrusu kalem demem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama aletler üç tarafı keskin olduğu için bir çiviye benziyordu. Kazarak yapıyorlardı bunu taşın üzerine. Bu sebeple çivi yazısı diyeceğiz biz ona. Şimdi mantığı şöyle düşün. Yazıyı bulduklarına göre destan yazmayacaklar mı? Yazacaklar. İlk yazılı kanunları da Sümerler yazmayacak mı? Evet, çünkü yazıyı bulmuş adamlar. Gılgamış, Tufan ve Yaratılış destanlarını oluşturmuşlardır. Sen bunu unutmayacaksın. Neymiş? Gılgamış, Tufan, Yaratılış. Sümerler M.Ö. 2375'te Lagaş sitesi kralı Urgakina ile de tarihin bilinen ilk yazılı kanunlarını yaptılar. Hangi siteymiş canlar? Lagaş sitesiymiş. Her sitenin zaten ayrı ayrı kralı var. Lagaş sitesinin kralı da Urgakina tarihin ilk yazılı kanunlarını çıkartmıştır diyeceksiniz. Şimdi hemen devam edelim. Akadlara gelelim. Akadlar hakkında bilinen çok da bir şey yok aslında. Ders kitabınız da çok fazla ele almamış ama bilmen gereken 3 şey var. Birincisi, başkentleri Agade şehridir. Şimdi Sümerlerin bir başkenti yoktu. Çünkü onlar siteler şeklinde yönetiliyorlardı. Ama Akadların başkenti neymiş? Agade'ymiş. Zaten isimleri de birbirine çok benzemiyor mu? Benziyor. Karıştırmayacağını düşünüyorum. Akadlar tarihte bilinen ilk imparatorluğu kurmuşlardır. Bak bu birinci bilgi. Diğer bilgi ise İlk düzenli ordu sistemini kurmuşlardır. Şöyle düşünün, imparatorluksun sen ya, senin ordun olmazsa sen nasıl ayakta kalabilirsin? Çok güçlü bir imparatorluksun. O zaman senin ordun da olacak. Unutmayın canlar, başkentleri Agade, ilk imparatorluğu kuruyorlar ve ilk düzenli ordu sistemini kuruyorlar. Kim kuruyor bunu? Akadlar kuruyor. Muhteşemsin, devam edelim. Asurlara geçtiğimizde başkentleri Ninova'dır. Bunu lütfen unutma. Çünkü Ninova Kütüphanesi tarihte bilinen ilk kütüphane. Ders kitabınızda arşivcilik faaliyeti olarak alınmış canlar. Şu şekilde aklınıza kalabilir. Yani kütüphanelerde kitaplar arşivlenmiyor mu? Evet, arşivleniyor. Belgelerin hepsi oraya arşivleniyor. Arşivcilik faaliyeti diye karşınıza çıkarsa da şaşırmayın diye ekledim. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi Ninova'da kurmuşlardır. Arşivcilik faaliyetini unutmayacaksın. Bir de önemli olan bir bilgi, ticaret ile uğraşmışlardır. Zaten bu kral yolunu o kadar çok kullanıyorlar ki canlar, Sart'tan başlayıp Ninova'ya kadar olan kral yolunu Asurlular yapıyor. Bak şimdi ben sana neden bir önceki dersimizde Lidyalılar kral yolunu yapmıştır demen yanlış olur dedim. Çünkü Sart'tan başlayıp Ninova'ya kadar giden yolu Asurlular yapıyor. Ninova'dan Sus'a kadar giden yolu İranlılar yapıyor. Yani birçok medeniyetin katkısı var. Ama Lidyalılar tabii ki de parayı buldukları için kara ticaretini yapacaklar diyeceğiz. Yani çok fazla kullanacak bu yolu. Şimdi Asurlular ticaret ile uğraştığı için bu yolu kullanacaklar ya, hep Anadolu'ya gelip gidecekler. Bu sebeple sadece ticareti getirmeyecekler Anadolu'ya. Neyi getirecekler? İlk yazılı kaynaklar olan Kültepe tabletlerini getirecekler. Anadolu'da ilk yazılı kaynaklar Asurlu tüccarların bıraktıkları Kültepe tabletleridir. Sen bunu unutmayacaksın. Zaten birçok yerde de karşınıza çıkabileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili bir yorum yapmamız gerekirse ne deriz biliyor musunuz canlar? Anadolu'da tarihi çağları başlatmışlardır diyeceğiz. Çünkü daha öncesinde Anadolu'da yazı yoktu. Kim getirdi onu? Asurlular getirdi. Harikasın. Bu sebeple tarih öncesi çağlardan biz artık nereye geçtik? Tarihi çağlara geçtik. Hemen devam edelim. Babiller, diğer bir ismi Amurrular. Başkent Babil şehridir. Ezberlemene gerek var mı? Soruyorum sana, tabii ki de yok. Babil'in asma bahçeleri çok ünlü çünkü dünyanın 7 harikası içerisinde sayılıyor. Şu anda günümüzde bir kalıntısı var mı? Tabii ki de yok. Babil'in asma bahçeleriyle ilgili canlar birçok rivayet var bu arada. Dönemin kralı, hatırlamıyorum tam olarak ismini de, Nabukadnezar olabilir mi diye düşündüm. Neyse, dönemin kralı ekvatoral iklimden gelen bir kişiyle evleniyor ve bu eşi çok fazla üzülüyor. Çölün ortasında kalmış. Yani düşünsenize, yeşilliklerin içinden gelmiş, çölde yaşamaya başlamış kadın ve üzgün. Sonra kral bunu fark ediyor ve onun için Babil'in asma bahçelerini yapıyor. Yeşillikler içerisinde bir bina oluşuyor. Yanlarından sular akıyor.
Bu şekilde karısının özlemini gidermeye çalışıyor. Kaldı mı böyle adamlar demek istiyorum. Devam ediyorum. Hukuk alanında ise 282 maddeden oluşan Hammurabi kanunlarını meydana getirdiler. Şimdi canlar, Babillerin diğer bir ismi Amurrular ya. Sen buradan bir bağlantı kurabilirsin bence bak. Hamurrular diyebilirsin, Hammurabi diyebilirsin. Anlaşıldı mı? Bak bağlantıyı bu şekilde kur. Şimdi Hammurabi kanunlarını biz zaten ilk çağda hukuk konusunda detaylı bir şekilde göreceğiz. Ama bilmeni istediğim şey Hammurabi diyor ya, hamur nasıl olur? Yumuşak olur değil mi? Böyle yoğurursun yumuşak yumuşak olur. Annenizden de görmüşsünüzdür bunu. Ama buradaki abimiz hiç o kadar hamur gibi yumuşak değil. Bu kanunlar gayet sert kanunlar ve biz bunları zaten dediğim gibi tek tek göreceğiz. Unutmaman gereken şey başkent Babil. Babil'in asma bahçeleri dünyanın 7 harikası içerisinde, bunu da unutmayacaksın. Bir de Babillerin diğer bir ismi neydi? Amurrulardı. Oradan da Hammurabi kanunları aklına gelebilir. Şimdi Elamlara geçtiğimizde canlar çok fazla bir bilgi yok. O yüzden ezberlemen gereken şey çok çok az. Elamların başkenti Sus'tur diyeceksin. Milattan önce 3000'de merkezi Sus olan Elam Krallığı'nı kurmuşlardır. Çömlek ve seramik yapımında gelişmişlerdir. Bak el yapımı, çömlek ve seramik dersen zaten aklına gelebilir. Ders kitabınızda yalnızca bu bilgiyi almış. Sen de sadece bunu bilmek zorundasın. Şimdi geçelim sorularımıza. Bakalım yapabilecek misiniz? Sorularda zorlanırsanız bu arada yorumlar kısmına belirtmenizi istiyorum. Yazı insanlığın en önemli buluşu olup bilgi birikiminin günümüze kadar ulaşmasında rol oynamıştır. Anadolu'da tarihi devirlerde çivi yazısının kullanılması ile başlamıştır. Çivi yazısını Anadolu'ya getiren medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? Bak sana çivi yazısını bulanı sormuyor. Neyi soruyor sana? Anadolu'ya getiren medeniyeti soruyor çivi yazısını. Ben ne dedim? Asurlar kral yoluyla sadece ticareti getirmediler Anadolu'ya. İşte birkaç tane ürün mal getirmediler. Onlar yazıyı getirdiler ve Anadolu ne oldu? Tarihi çağlara başladı. Tarih öncesi devirler bizim için bitti. Kim getirdi? Asurlar getirdi. Harikasın, devam edelim. Sümerler çeşitli gök varlıklarına, taptıklarından, tapınaklarından uzay cisimlerini gözleyerek önemli astronomi bilgilerine ulaşmışlardır. Bu arada okuyamadım, çok özür dilerim. Bir tür rasathane haline gelen bu tapınaklara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi piramite bakıyorum can öğrenci. Piramit Mısırlar'da var. Zaten bir sonraki konumuzda göreceksin ama bildiğini düşünüyorum. Urgakina oranın bir kralıydı. İlk yazılı kanunları yapmıştı. Lagaş sitenin ismiydi. Uruk ya da Ur, Kiş gibi diğer siteleri de aynı şekilde vardı. Biz bu tapınakları ne diyeceğiz? Ziggurat diyeceğiz. Yazı da burada kaynaklanan bir ihtiyaçtan ortaya çıkmıştı. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Aşağıda bazı toplumların adları ve dünya medeniyetinde önem taşıyan ilk buluşlar verilmiştir. Canlar çok özür dilerim. Neden böyle oluyor ağzım anlamadım hala ama devam edelim. Verilen eşleştirmelerden hangisi doğru değildir?
A şıkkına bakıyorum. Frigler Anadolu medeniyetleri arasındaydı değil mi? Filhu şeklinde kodlamıştık. Friglerde fibula denilen bir şey icat edilmişti. O neydi? Böyle at nalına benziyordu ama çengelli iğneydi. A şıkkını eledim, bu doğru çünkü. B şıkkına baktım, Sümerler, yazılı kanunlar. Evet, dünyanın ilk yazılı kanunlarını yazdılar Urgakina döneminde. Sen bunu da artık biliyorsun, eledim. Asurlar çivi yazısı. Canlar çivi yazısını mı buldular? Hayır. Çivi yazısını kim buldu? Sümerler buldu ilk defa. Bu sebeple doğru cevabımız C şıkkı olacak. D'ye bakıyorum. Sümerler tekerleği buldu. Zaten sen bunu biliyorsun. Asurlar ise dünya tarihindeki ilk kütüphaneyi kurdu. Bu sebeple cevabımız C şıkkı oluyor. Umarım hatırlamışsındır ben okurken. Yaratılış, Gılgamış, Tufan gibi destanlara sahip olan uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Asurlar, Sümerler, Lidyalılar, Hititler, Babiller. Cevabın ne olacak? Tabii ki de Sümerler olacak. Hemen diğer bir sorumuza geçelim. Tarım başlıca geçim kaynaklarıdır. Bereket tanrıçaları Kibele'dir. Öküz kesenin ya da saban kıranın cezası ölümdür gibi sert yasaları vardır. Yukarıda belirtilen özelliklerin aşağıdaki uygarlıklardan hangisine ait olduğu söylenebilir? Ben sana ne dedim? Hatta bak şöyle bir ipucu da vereyim sana. Fable'ları var, fibulaları var. Birçok şeyi icat ediyorlar. Tapates kilimleriydi. Patatesten aklına gelebilirdi. Bu medeniyet çok fazla tarımla ilgileniyordu. Cevabı ne olacak? Frigler. A şıkkına Fenikelileri koydum. F harfiyle başladığı için dedim belki karıştırırsın ama karıştırmadığına eminim. Cevabımız Frigler olacak. Fenikeliler Doğu Akdeniz medeniyetleri arasında olacak. Onları zaten biz sonraki dersimizde göreceğiz. Hitit kralı Sümer çivi yazısı ile tanrılarına hesap verme duygusu içinde yazdıkları nokta nokta ismini verdikleri yıllıklarda zaferleri kadar yenilgilerine de yer vermişlerdir. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakıyorum canlar A şıkkına. Urgakina kanunlarını kim yapmıştı? Sümerler yapmıştı. Bununla bir alakası var mı? Ben buraya Sümer yazıldığı için dedim ki Urgakina'yı karıştırabilirler. O yüzden onu koyayım. Ama karıştırmadığınızı düşünüyorum. Eledim. Bunlar yıllık değildi zaten. Dünya tarihinin ilk yazılı kanunlarıydı. Pankuş'a bakıyorum. Pankuş neredeydi ya? Hititler'deydi değil mi? Pankuş vardı, meclisin ismiydi, bir de Tavananna vardı, bir de kral vardı Hititlerin yönetiminde. Harikasın, B şıkkını da eledim. Solon, canlar bunu Yunan medeniyetinde göreceksiniz. Bundan zaten detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Anal tabii ki de cevabımız olacak. Yıllıklarda zaferlerini de yenilgilerine de yer vermişlerdir. Bu sebeple objektif tarih yazıcılığı ortaya çıkıyordu. Hatırladınız mı? Harikasın. E şıkkına baktım. Tavananla zaten anne gibi bitiyordu sonu. O yüzden tavanda olduğu için yüksekte olan anne, yüksekte olan kadın, ülkenin en yüksek kadını yani kraliçe geliyordu aklıma. Şimdi ilk çağlarda Anadolu birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıkları arasında yer almaz? Şimdi Anadolu uygarlıklarını biz hangi şekilde kodlamıştık?
Filhu demiştik. Bakıyorum baş harflerine. Bak, Filhu'daki F harfi, H harfi, U harfi ve L harfi var. O zaman cevabım ne olacak? A harfi, yani Asurlar olacak. Asurlar neredeydi canlar? Sabe şeklinde kodlamıştık. Mezopotamya uygarlıkları arasındaydı. Geçelim diğer bir sorumuza. Yaptıkları asma bahçesi dünyanın 7 harikasından biridir. Sözü edilen medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? Canlar, asma bahçe zaten Babil'in asma bahçesi değil mi? Evet, cevabın ne olacak? Babil'in asma bahçesi olacak. Zaten sen bunun hikayesini bile biliyorsun. Cevabımız D diyoruz, geçiyoruz. Dünyanın ilk imparatorluğudur. Dünya tarihinde ilk düzenli orduyu kurmuştur. Canlar şimdi ilk imparatorluk olduğu için ben size ne dedim? Zaten sağlam bir imparatorluk olması için ordusunun da olması gerekiyordu dedim. Elamlar hakkında bildiğimiz tek şey çanak çömlek yapıyorlar. Bir de başkentleri Sus şehriydi. Karıştırmanız için onu A şıkkına koydum. Cevabımız ne olacak? Akadlar olacak. Akadlar dedik. Başkenti Agade dedik. Bilmeniz gereken 3 şey vardı zaten. İkincisi imparatorluk olmasıydı. Üçüncüsü ise düzenli bir orduyu kurmasıydı. Cevabımız B şıkkı olacak diyeceğiz. Diğer dersimizde, yani bir sonraki dersimizde Ege Yunan medeniyetini göreceğiz, Mısır'ı göreceğiz, Doğu Akdeniz'i göreceğiz, Hint, İran ve Çin medeniyetlerini göreceğiz. Ve bir sonraki videoda ise tüm bu uygarlıkları ben böyle karma karışık hale getirip sizler için sorular hazırlayacağım. Onları beraber çözeceğiz canlar. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Kendinize lütfen çok iyi bakın. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.